İlk hücum konuk Empera Halı Gaziantep Basketbol'dan. Travis Simpson ikili oyun. Orhan Hacıyeva potaya süzüldü. İsabeti buluyor. Orhan Hacıyeva iyi bir ikili oyun oynadı. Oyuna dahil oldu. Alperen Şengün. Blackman. Furkan Haltalı koşu göstermişti. James Blackman aynı yerden girdi içeri. James Blackman. Bu arada Alperen Şengün çok güzel bir asist yapıyor. Furkan Haltalı smacı yaptı. Ege Hansa bir numara savunmasına geçmişti az önce ama James Blackman sayılara devam ediyor ikinci çeyreğin başında. İkinci çeyrekte şut ritmi, şut mekaniği iyice zayıf hale geldi Gaziantep'in. Markel Johnson ise farkı çift tanelere çıkarıyor. Jaiteh yükseldi. Simpson topu almayı başardı. Lamar üç sayılık atışı dışarıdan isabetli. İkinci üçlü bu Empera Halı Gaziantep Basketbol'un. Beşiktaş hücumu var. Geri döndü Mehmet Sadık Kabaca pot altına Alperen Şengün bitirdi. Bu kez asisti Sadık Kabaca yapıyor. Lamar baskı var. Blackman topu çaldı. James Blackman smacı yapıyor. James Blackman Lamar'a giden topu çaldı. Ve hatalı pas, topu kaybetti Cem Ulusoy ama Egehan Arna da Cem'den çaldı topu. Egehan potaya gitti, bitirdi. Topu çaldı, basketi yaptı Egehan Arna. Brinton Lamar. Cem Ulusoy içeri girdi. İçeri gitti. Servisi yaptı. Jaiteh de smaçlıyor. Cem Ulusoy. Can Uğur Öğüt üç sayılık atışı isabetli. Topsuz alanda Mehmet Yağmur'la Doğan Şenli yerde kaldılar. İkisinin de itirazları var. Blackman beş saniye var. James Blackman Simpson'ı geçti. İndirdi. Furkan Haltalı basketi yapıyor. Asist James Blackman'dan. Beşiktaş yeniden önde altmış iki altmış bir. Lamar Jaiteh'in perdesinden çıktı. İkili oyun yaptı Jaiteh, asist diyor Lamar. Muhammadu Jaiteh smaçladı. Sadık Kabaca bomboş kaldı. Köşe Mehmet Yağmur üç sayılık atışı başarılı. Mehmet Yağmur skoru eşitliyor. Jaiteh perde için çıktı. Lamar içeri girdi. Fake. Lamar kendisi kullandı. İsabeti buldu. Brinton Lamar. Ardından da hemen Beşiktaş molası geliyor. İçeri yöneldi. Birebir oynuyor. Orhan Hacıyeva blok yaptı James Blackman'a. Blackman'a arkadan blok geldi Orhan Hacıyeva'dan. Pot altına indirdi. Alperen Şengün tipledi. Pot altına alley-oop'la sokuyor topu Beşiktaş Mehmet Yağmur'la. Alperen Şengün basketi buldu. Lamar altı saniye, beş saniye içeri girdi. Lamar pot altında müthiş bir mücadele var. Orhan Hacıyeva bitirdi. Orhan Hacıyeva bitirdi. altmış dokuz altmış dokuz. İnanılmaz bir maç sonu Beşiktaş'ta. Alperen Şengün fırlatıyor. Maç uzatmaya gidiyor. Normal süre altmış dokuz altmış dokuz bitti. Doğan'ın perdesinden çıktı Lamar. Dışarı döndü ama biraz arkaya pas. Can Uğur Öğüt yakaladı. Markel Johnson çaldı. Markel Johnson bitirdi.
Doğan içeride ters eşleşmeyi buldu. Pası aldı. Blok geldi Alperen Şengün'den. Doğan geri döndü. üç saniye var. Tepeden üçlük. Lemar üçlüğü buluyor. Brynton Lemar. Seti oynuyor şu an Lemar. Doğan devrildi. Alperen topu çaldı. Alperen Şengün reverse. Alperen pası verdi. Markel Johnson bitirdi. Alperen Şengün top çalma. Alperen Şengün asist. Markel Johnson basket. Yine Can Uğur Öğüt. Orhan Hacıyeva o da deniyor. İsabeti buldu. Orhan Hacıyeva. Gaziantep Basketbol mücadeleyi bırakmıyor. seksen iki seksen bir müthiş bir savaş var. Faul. Mehmet Yağmur ikinci serbest atışında da isabeti buluyor. seksen dört seksen bir. Can Uğur Öğüt üç saniye kaldı. iki saniye. Can Uğur Öğüt'ün üçlüğü. İsabetli değil, maç sona eriyor. Beşiktaş seksen dört seksen bir kazanıyor.